Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Karadeniz Kızı. Kanalıma abone olursanız, bol bol beğenilerinizi yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi yapmadan geçmeyin. Burada çok güzel bir kabak tatlısı yapacağız arkadaşlar. Ben bu kabakları köyden getirmiştim. Derin dondurucuya atmıştım. Bakın hala buz var üzerlerine. Yani burada bir 500 gram var yok bir kabağım var. Tam ölçüsünü bilmiyorum. Böyle bir su bardağı şeker koyuyorum üzerine. Bunu güzel pişireceğiz. Güzel bir kabak tatlı helvası yapacağız arkadaşlar. Tatlı değil, helva. Bir yarım çay bardağı da su koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Altını açmıştım. Şimdi bunun kapağını kapatıp bu pişecek. Güzel bir renderden geçireceğiz. Ondan sonra unumuzu kavuracağız. Çok güzel bir un helvası, kabaklı un helvası yapacağız arkadaşlar. Kabaklı un helvası aslında kabak tatlısı helvası. Çok güzel olacak inşallah. Karıştırmış da olabilirim. Kusura bakmayın. Kabak helvası. Doğrusu bu arkadaşlar. Güzel bir kabak helvası yapacağız inşallah. Mevsimi, pazarlar dolu çok şükür. Ama ben bunları köyden getirmiştim. Bol bol beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar beğeni yaparsanız videomun o kadar izlemesini sağlarsınız. Keşfete düşürürsünüz. İnşallah çok izlersiniz. Kusuruma da bakmayın. Şimdi kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Bakın kabaklarımız pişiyor arkadaşlar. Bayağı köpürdü, güzel. Bunlar iyice pişecekler. Blender'den geçireceğiz. Ondan sonra unumuzu kavuracağız. Güzel bir kabak helvası yapacağız. Doğrusunu söyledim herhalde bu sefer. Kabak helvası. Çok güzel oluyor. Lezzetli. İsteyen üzerine tahin de pekmez de koyabilir. Harika. Güzel iyice ezilmeleri lazım. Güzel pişsin güzel. Beğenmeden geçmeyin. Lütfen bunu bol bol beğenin arkadaşlar. Ne kadar çok beğenirseniz videom o kadar keşfete kalır. O kadar keşfete düşer. İzlenme şansı bulur. Lütfen bunu da esirgemeyin. Buradan da söylemek istiyorum. Birisi yazmış ki neymiş öyle dilenci gibi. Abone istememiz, beğeni istememiz dilencilik olmuyor arkadaşım. Gene de fikrine saygı duyuyorum. Bilmiyorum. Biz yine istiyoruz abone olmanızı, beğeni yapmanızı, yorum yazmanızı ben canı gönülden istiyorum. Lütfen yaparsanız, yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar.
Kabaklarım iyice suyunu çekti, iyice pişti. Şimdi ben bunları blenderden geçireceğim arkadaşlar. Ondan sonra unumuzu kavurmaya başlayacağız. Kabağımızı ezdik, güzel püre haline getirdik arkadaşlar. Bakın harika olmuş. Şimdi unumuzu da kavuralım. Bunları birleştirelim. Ocağımızı, tavamızı aldık. Tereyağımızı da koyduk arkadaşlar. Şimdi bunu güzel eriteceğiz. Unumuzu da kavuracağız. Kabakla beraber buluşacağız, buluşturacağız. Yağımız eridi. Şöyle bir çay bardağı unumuz var. Bunu şimdi kısık ateşte altında kısıyorum. Bunu güzel kavuruyoruz arkadaşlar. Güzel un helvası kavurur gibi bunu da kavuracağız. Rengini alana kadar. Ondan sonra da kabakla buluşturacağız. Tavama biraz büyük, ufak geldi, az geldi ama malzeme olsun. Sıkıntı yok. Rengini almaya başladı unumuz. Güzel bir kabak helvası yapacağız arkadaşlar. Ben tadını çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Kabak zamanı. Pazarlarda çok kabak var. Köylerden getirdiyseniz eğer yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben köyden getirmiştim. Difrize koymuştum. Oradan çıkardım. Bakın rengini almaya başladı helvamız. Beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Rengini aldı. Bakın çok güzel oldu rengi. Şimdi kabakla beraber buluşturacağız arkadaşlar. Kabağı da içine alıyorum. Kabakla güzel karıştıracağız. Ondan sonra helvamız hazır arkadaşlar. Güzel kabağı yedirmemiz lazım. Altını kıstım. Güzel tereyağını, ununu kabakla güzel birleştirelim. Kokusu da mis gibi. Helvamızın kıvamı harika oldu. İsteyen fındık, fıstık, ceviz kullanabilir ama ben sade yapacağım arkadaşlar. Üzerine de kendime göre bir tabak yapacağım. Onun üzerine de tahin ve pekmez gezdireceğim arkadaşlar. Şimdi altı kısık. İyice Yağ, un, kabak birleşimini sağladık. Biraz daha böyle bir iki dakika daha çevirelim kısık ateşte. Harika bir helva oldu. Kabak helvası. Mis gibi de koktu arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Bol bol beğeni yapın. Bol bol yorum yazın. Belki siz daha farklı yapıyorsunuzdur. Kendi yaptığınız şekilde de bana tarifi de yazarsanız sevinirim. Şimdi altını kapatıyorum. Servis tabağıma alacağım arkadaşlar. Harika oldu, mis gibi. Altını kapattım. Şimdi servis tabağıma alayım. Un helvamız, pardon, kabak helvamız hazır arkadaşlar. Hep ağzım un helvasına gidiyor. Alışmış. Üzerine böyle bütün fındıklar koydum. Bir yeşil maydanoz koydum üzerine. Yeşillik olsun, değişik olsun diye. Ben de kendime şöyle bir tabağa koydum arkadaşlar. Bunu da üzerine ben tahinle de pekmez gezdireceğim. Ben öyle yiyeceğim arkadaşlar. Bakın bu şekil. İsteyen istediği gibi yiyebilir. Hepsine koymadım. Belki çocuklar yemez diye. Ben böyle yiyeceğim arkadaşlar. Bu şekil. Kıvamını da göstereyim. Bakın harika. Bakın kıvamı da bu şekil. Çok güzel oldu. Lütfen siz de deneyin. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenilerinizi yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Beğeni yapmadan geçmeyin. Kabak helvamı bir de siz deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Çok, çok seveceksiniz. Çok güzel bir tatlı. Çok hafif bir tatlı arkadaşlar. Kabak da çok faydalı ve mevsimi. Çocuğunuza, çoluğunuza, misafirlerinize, ailenize gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.